Gel bakayım. Ama bir ciddi kızım. He kızım.
Hepiniz içtiniz de. Heh, içmedim. Et.
Vallahi bir baktım la siz değilsiniz ama.
Pş.
Haydi siz yediniz doydunuz hadi gel. Gel. Bak siz değil. Siz misafirperverlikten anlamıyorsunuz. Bu misafir, yeni misafirimiz. Gel. Hadi al hadi. Hadi. Ula tamam bir durun da. Ula bunu bir elle alıştırayım da.